Herkese selamlar. Bugün sizlere Squad Busters gördüğünüz üzere nasıl indirilir? Bugün sizlere onu göstereceğim. İlk öncelikle hemen şuradaki eğitimini öğrenen barbarımızı bu şekilde hareket ettiriyoruz. Hemen birisine geldik mi direkt duruyoruz ve saldırıyor. Hemen altınları toplayalım. Alanımızı açtık. Altın kullanarak sandığımızı alıyoruz. Şimdi aga buraya mantıklı düşünürsek ben tamam aga El Primo alalım, boş ver, biraz canı yüksek olsun. Buradan hızımızı aldık. Turbo özelliğimizi kullanmak için basılı tutuyoruz. Adamları gördük. Tekrar dalıyoruz. Ve buradan bir tane daha alıyoruz ve buradan Grey zorla seçtiriyor. Tekrar hızlanalım. Grey hemen ağacımızı kırsın. Hemen elmaslarımızı alalım. Evet, yine grafik girdi. Yani buradan rakipler belirecek. Aynen. Ben bunun daha önceden betasını da oynamıştım, ondan biliyorum. Betası derken yani globale, yani yarım globale çıkmadan önceki haline. Şurayı biraz oynadıktan sonra ben size zaten nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Yani bir menüsüne geçelim. Birazcık ufak bir bakalım menüsüne. Ondan sonra nasıl yapabileceğiniz her şeyini detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. Buradaki hemen elmasları alalım çünkü elmaslar cidden çok lazım oluyor. Şöyle birazcık keselim şuradan. Zaten gelen takım var bu arada yanında hemen. Onlara dalabiliriz. İskeletimizi aldık, zavallıları. İyi. Bas, sen bastıtlayacağım. Sen şurada bir dur. Dabeler tam tam 10 saniyemiz var. Gel kanka sen. Kanka. Ah be, alamadık, neyse tamam. Birazcık yetenek sorunu var. Olsun, tamam. Sonra 46 elmasımızla beraber çıkışımıza tıklıyoruz. Ve menüye geçeceğiz. <clears throat> Güzel bir şey. Yani şöyle yapalım o zaman. Şuraya bundan koyalım. YT yapalım direkt. Lifex. Yanına bir de alev koyak. Okey. Emoji koydurmuyor mu? Şey deneyelim. Bunu ben diğer oyunlarında yapmıştım ama ya. İlla emoji yok mu? Okey.
İyi, tamam. Müzik ayarlarını kabul edelim, tamam. Hadi tekrar oynayalım ama bu sefer biraz farklı. Tamam. İlk öncelikle Touch VPN kullandım. Buradan Danimarka'ya bağlandım ben. Zaten indirdikten sonra size gösteriyor. 10 dakika gördüğünüz üzere 10 dakikada hallettim. Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan hiç kullanmadığınız bir Google Play hesabı lazım. Normalde ben şuradan göstereyim. Göstereyim. Biraz daha göstereyim. Ha. Ben kullanmadığım bir hesabıma geçtim. Eğer kullandığınız bir hesabınız varsa, yani kullanmadığınız bir hesabınız yoksa yeni bir hesap açabilirsiniz. Buradan Supercell'in herhangi bir popüler oyununu araştırın. Oradan rastgele bir tanesine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra da zaten buradan Supercell tarafından seçilen oyunlara tıklayıp buradan Clash Mini'yi de Squad Busters'ı da görebilirsiniz. Ben buna Squad Busters'ı yükledim. Siz isterseniz Clash Mini'yi de indirebilirsiniz. Sizin kararınız. Şimdi hemen şuradan bir maç daha girelim. Gördüğünüz gibi takımımızı gösteriyor. Hemen oyna diyelim. Bundan sonra savaşta her savaşta özel mod olarak savaş çayırı ve turbo eklemesi. Okey. <clears throat> Her yerden çizime çıkıyor. Devam edelim. Şimdi biz barbarımızla başlayalım hemen. Biz burada dövülmeyelim şimdi ama. Yanlışlıkla köprüyü kırdık bu arada. Buraya gelelim. Buradan bir tane daha barbarımızı alalım. Okey. Kanka sen şuradan bir girebilirsen. Lım. Adam yakalamak zor bir şey bu arada. Tamam. Hemen şuradan altımızı alalım. Ücretsiz sandık. Hemen buradan gelip okey. Aa, fusion yapabilirdik. Tamam, neyse. Bir tane daha sandık buluruz herhalde buradan. Gelin siz şuradan. Birazcık buradan altın kasalım. Buraya gelip yine el primo aldım, şaka mı? Şuraya gelin, şuraya gelin, buraya gelin. İskeletçikler.
Fusionlayalım şunları. Aga, Primo'yu fusionladık. Ben size biraz hızlan. Uy, altına gel. Tamam tamam. Buraya açıp barbarımızı da fusionlayalım. Hemen barbar alalım bir tane daha. Şuradan. Tamam, El Primo. Elmas madeni mi? Elmas, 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 elmas. Elmas madeni açıldı. Ver, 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 ver. Yandaki adam biraz güçlü gibi. Elmasları toplayalım çünkü elmas pesinde bayağı lazım olacak. Oy. 82 elmas çok iyi. Sen ah be. Neyse olsun, tamam. Tamam. 82 elmas mı? 84 elmas. Bayağı iyi. Ve buradan da toplamda 284. Sandığımızı hemen açalım. Yani sıradan diyor. Biz buna tıkladıkça seviye atlayabiliyor. Atlayamadı maalesef. Ama olsun, süper büyük oldu. Şimdi bundan bayağı kart verecek. 9 tane barbar verdi. Çok iyi. Şimdi bunlar buraya gidiyor. Biz buradan takım deyip barbarlara geçip bundan yeni evrim deyip bunu klasikleştiriyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda mesela barbarımız klasik.
Yani bunları yaptıkça da ayrıca level atlıyor. Mesela bunda hiçbir şey yokken bunda birkaç kez kill aldığında galiba elit barbar oluyor. Karakterleri evrimleştir. Portal enerjisi atla al ve dünyalarda ilerle. Okey. Ödülleri topla ve çöl diyarına geç. Colt. Hemen şuradan Colt'umuzu çok güzel bir şekilde aldık. Buradan ilerledikçe bu arada farklı dünyalara gidip farklı temaları falan da görebiliyoruz. Yani bugünlük videomuz bu kadar da. Başka videolarda başka etkinlikler. Bu arada burada takım diye bir şey var. Buradan tüm karakterler var. Bir de El Primo var. Onlarla beraber zaten onları bir sonraki videolarda falan detaylı bir şekilde gösteririz, görürüz. O kadar yani. Başka videolarda başka etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.